Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle Brawl Stars'ın ikinci bölümünü çekeceğim. Yeni çıkarttığım Cin karakteriyle kupa kasmayı deneyeceğim. Ve arkadaşlarıma meydan okuyacağım. Buradan arkadaşlardan, hatta direkt kulüpten SRY Yalnız Dehşeti ve Mıstık'a meydan okuyorum. Yiyorsanız gelin beni yenin. Bu kadar basit. Neyse biz başlayalım oyuna. Yani Pro Gamer olduğumuz için çok zorlanmayacağımı düşünüyorum. Direkt 10 kupa 10 kupa kasarız. Arkadaşlar bu arada yeni yaptığım introyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Orada bir adam var. Ems sen ne yapıyorsun orada Ems? Seni öldürürüm ama ben. Şöyle yapsak. Hadi geçmiş olsun. Emz'e geçmiş olsun diyelim. Eyvallah. Sen şöyle bir öldün. Orada Shelly. Shelly gel. Shelly git, Shelly git, Shelly gel, Shelly gel, Shelly git, Shelly gel, gel, gel bir şey yap işte. Shelly ölsen hocam sen bir öl. Ay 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 ay. Aman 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 aman. Aman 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 aman. Ölüyorduk az kalsın. Bul. Bul sen şöyle ölür müsün hocam? Sen şöyle geçmiş olsun sana. Sen Shelly'i öldürdüğün için teşekkürler var. O El Primo mu Jacky mi? El Primo? Ha, Jacky'nin taretini, şeyin Jessie'nin taretini ölmüş olabilir. Şöyle bir vur. Sen öldün ki sen. Seni hatta şöyle bir çekeyim. Dodge attı. Sen bana nasıl dodge atarsın oğlum? Neyse. Bak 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 bak. Karakteri sevimliğine bak ya. Oh yeah, oh yeah diye dans et. Neyse. Dın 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 dın. Arkadaşlar bu video sıkıcı olabilir. Söyleyeyim. Ama eğlenceli de olabilir. Onu da söyleyeyim. Oh. Bak. Sen yaptığın ayıp bak. Şu an senin oyunu çıkıp terk edip silmen lazım. Gördün mü? Senin oyunu şu an silmen lazım kardeşim.
Bize eziyet çektiriyorsun ama sen böyle yaparak. Tamam şöyle adam falan var. Varsa adam falan. Hani çalıdan çıkarsa korkabiliriz. Bu karakter kırılgan. Tek yeme şansı var. O yüzden ayağınızı denk alın. Şöyle vur. Şöyle şuradakini de alalım. Oo bak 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 Jessie'ye bak. Jessie misin? Ay Shelly'miş. Shelly misin lan sen? Aa bulmuş lan hatta. Bırak Shelly'yi Melly'yi bulmuş adam. Aha öldü. Ya uf, ben nasıl bir oyuncuyum ya? Şöyle oyna. Şöyle gel. Şu... Arkadaş yani gaza öleceksiniz. Tarete öleceksiniz. Oynamayalım. Oynamayalım bu oyunu. Arkadaşlar bu videoda Gene'yi 10. rütbeye getireceğiz. 10. rütbeye getirdiğimizde nice olacak. El Primo yaptığın ayıp. Niye direkt bana geliyorsun? Bak orada bir sürü adam var. Sen bana gelerek diyorsun ki sen kardeşim diyorsun. Sen diyorsun. Oynamayı bilmeyen hain domdom tekisin diyorsun. Al işte. Orada bekliyor bak. Bak. Al hadi. Şu, şu, şu. Ay ay ay. Ay öldük galiba evet. Neyse kaçıncı olduk? Altıncı. Birinci olacaktık ama neyse acıdım hadi onlara, hadi acıdım. Neyse bu arada yalnız dehşet. Yani Recep sana meydan okuyorum. Kanalları kapıştırak oğlum. Benim izleyicilerim seninkilerden daha kaliteli. Onlar adam adam. Benim izleyicilerim adamdır. Adam adam. Seninkiler korkan teki. İzleyicileri de kapıştıralım istiyorsan ama ay ay ay. Ama asıl mücadele senle. Korkmuyorsan karşıma çıkarsın. Ama uf, sıkıştırdınız beni, araya aldınız. Ben bak taktiğe gel. İkinizi birbirinize düşürdüm. Bunu kimse yapamaz. Bunu sadece ben yaparım. Bir de kaynana. Kaynanalar yapar. Oo, oo. Dokuzluk Jesse, dokuzluk. Ben dokuzluk mukuzluk demem abi. Alırım o adamı. Mı? Alır mıyım? Alır mıyım? Yapar mıyım? Der miyim? Aman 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 aman. Ay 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 hayır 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 2 3 4 5.
Aman ya. O bu adam oynamayı bilmiyor. Bak şimdi bak. Sen beni saldın ya. Ben seni salmayacağım kardeşim. Hatta dur seni şeyle öldüreceğim. Partiküllerimle öldüreceğim bak. Gördün mü? Bunlar partikül deniyor. Partikül deniyor bunlara, partikül. Sana normal vurmayacağım. Partiküllerle vuracağım. Ama yanlışlıkla ileri gidersen partiküller diyemez. Normal vuruş da diyebilir. Ya bak işte bak. Dediğim buydu. Seni intihar etme lan. Lan intihar etme oğlum, intihar etme ya. Şöyle geçmiş olsun kardeşim. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Pro Gamer'la karşılaştım. La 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 la. La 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 la. İzlemek kaldı size. İzlemek mi kaldı yok bize. Ay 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 ay. Onu ben alayım, onu ben alayım. Sen şöyle öl. Mustafa bak. Mustafa değilmiş oğlum. Mustafa'ymış. Mustafa. Öldün çık. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. Aman sen ne ara geldin oraya? Sen ne ara gittin? Şunu alabilir miyim hocam? Teşekkürler, teşekkürler. Bak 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 bak. İşimi de kolaylaştırmasını da biliyormuş he. Şöyle bir, sana bir şöyle. Sana bir tane daha vursak. Hop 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 hop. Sana şöyle bir ulti. Şak şak. Bizim biraderin lafı vardır. Nedir biliyor musun? Şakkada nak şakkada nak before trap vakit geçer mi? Aman aman ya, internet internet internet. Oo bak bak bak. Bak işte. Bak korkaklığın yararı yok kardeşim. Bu hayatta kimseden kaçmayacaksın. Şu an öl ya, sen öl ya. Neyse arkadaşlar, yani proyuz yani. Buna proluk diyor. <laughs> Oğlum birinci. Adamlar daha geçecek. Beşinci rütbede ben de pro olurum diye.
O 42. Şöyle. Tuğrul kim lan? Tuğrul falan filan. Neyse. Bakın. Meydan okuduğum adamlar. Sizi yendiğimde aha böyle dans edeceğim. Bak böyle. Bak böyle dans edeceğim. Şöyle önce diyeceğim bunlar. Önce böyle yapacağım. O ye o ye diyeceğim, sonra zıpladı çıktı zıpladı çıktı diye dans edeceğim. Siz bittiniz. Size şimdiden geçmiş olsun diyorum. Neyse. Bu videoyu da izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İstediğinizi yapın. Like atın, atmayın. Sizin kararınızda. Görüşürüz. Bay bay.